Herkese merhaba. Abone olup like atar mısın? Trump, Musk gerilimi Bitcoin'de satış baskısını tetikledi. 308 milyon dolarlık uzun pozisyon tasfiye oldu. Bitcoin fiyatı, son 24 saatte yaklaşık %3 düşerek yeniden 100 bin dolar seviyesini test etti. Bu düşüş, yalnızca piyasa psikolojisini sarsmakla kalmadı. Aynı zamanda uzun vadeli yatırımcıların pozisyonlarında 308 milyon dolarlık tasfiyeye yol açtı. Analistler, bu geri çekilmenin temelinde yalnızca teknik faktörlerin değil, aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri siyasi arenasında yaşanan gelişmelerin de yer aldığını vurguluyor. Trump, Musk çekişmesi piyasada belirsizlik yarattı. Fiyat düşüşünün zamanlaması, Donald Trump ile Elon Musk arasındaki kamuoyuna yansıyan sözlü atışmaların yoğunlaştığı döneme denk geldi. Musk, 5 Haziran'da X platformunda yaptığı açıklamada, Trump'ın küresel çapta yeniden başlatmayı planladığı tarife politikalarının yılın ikinci yarısında Amerika Birleşik Devletleri ekonomisini resesyona sürükleyebileceğini belirtti. Bu açıklamaya Trump'tan yanıt gecikmedi. Truth Social'da yaptığı paylaşımda, Musk'a sağlanan devlet sübvansiyonlarının ve kamu sözleşmelerinin iptal edilmesinin milyarlarca dolar tasarruf sağlayacağını söyledi. Musk ise buna karşılık olarak SpaceX'in Dragon uzay aracını hizmet dışı bırakmaya başlayacağını duyurdu. Ancak daha sonra geri adım attı. Uzmanlara göre bu tür siyasi çekişmeler, yatırımcı güvenini zedeliyor ve özellikle Bitcoin gibi yüksek volatiliteye sahip varlıklarda likidite kaçışını hızlandırıyor. Fiyat düşüşü tasfiyeleri tetikledi. Bitcoin, 5 Haziran'da kısa süreliğine 105.915 dolara yükseldikten sonra, birkaç saat içinde 100.500 dolara kadar geriledi. Yazım sırasında fiyat, 102.180 dolar seviyesinde dengelenmiş görünüyor. Coin Glass verilerine göre, bu düşüş dalgasında yalnızca Bitcoin'de değil, tüm kripto piyasasında ciddi tasfiyeler yaşandı. Son 24 saatte toplam tasfiye miktarı 982,55 milyon dolar. Bunun %90'ı, yaklaşık 891,63 milyon dolar, ise uzun pozisyonlardan kaynaklandı. Glassnode, uzun vadeli yatırımcılar satışa başladı. Zincir üstü veri analiz firması Glassnode, son piyasa notunda dikkat çeken bir değerlendirme sundu. 22 Mayıs'ta Bitcoin'in 111.970 dolarlık ATH'sine ulaşmasının ardından, uzun vadeli yatırımcı sayısında artış görülmesine rağmen, bu grubun kademeli olarak satış baskısı uygulamaya başladığı belirtildi. Uzun vadeli yatırımcıların satışa geçmesi, Bitcoin fiyatında güçlü bir yükseliş katalizörü bulunmayan bir ortamda, kısa vadeli düzeltme olasılığını artırıyor. Ethereum, XRP ve Solana da sert düştü. Bitcoin'in liderliğindeki geri çekilme, diğer majör kripto varlıkları da etkiledi. Son 24 saatte Ethereum, ETH, %7,25 düştü. XRP %4,35 kayıp yaşadı. Solana, Sol, %5,20 geriledi. Bu hareket, genel piyasa duyarlılığındaki zayıflığı ve risk iştahındaki azalmayı gözler önüne serdi. Sonuç, belirsizlik artıyor, katalizör ihtiyacı kritik hale geliyor. Teknik göstergeler ve zincir üstü veriler, piyasada kırılganlığın arttığını ve yatırımcıların yeni bir yukarı yönlü katalizöre ihtiyaç duyduğunu ortaya koyuyor. Trump-Musk gerilimi gibi siyasi gelişmeler, bu dönemde kripto piyasaları üzerinde makro düzeyde baskı oluşturmaya devam edebilir. Piyasa kısa vadeli bir düzeltme sürecine girmiş görünüyor.
Ancak bu süreç, kaldıraçlı pozisyonların temizlenmesi ve daha sağlıklı bir yapı kurulması açısından orta vadede pozitif zemin de hazırlayabilir.